Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mazinize sahip çıktığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Şehitlerimizin hatırasına sahip çıktığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Türklüğünüze ve Müslümanlığınıza sahip çıktığınız için sizleri tebrik ediyorum. Vatanımıza, ülkemize, devletimize, milletimize, ezana, bayrağa, sancağa sahip çıktığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bu sevgi medeniyetinin özüne, ruhuna sahip çıktığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Değerli hazirun, sevgili genç kardeşlerim, hep şunu tekrarlar dururum. Nasıl ki bir insanın hayatını sürdürebilmesi, yarınlarda hayatın karşısına çıkardıklarıyla mücadele edebilmesi ve hedeflerini tutturabilmesi için bazı dinamiklere ihtiyacı varsa, toplumların ve milletlerin de aynen insan gibi bazı dinamiklere ihtiyacı vardır. Burada en elzem ve en ihtiyaç duyulan dinamik öğe gençlerimiz, yani sizlersiniz, iyi ki varsınız diyorum. Gelecek ile alakalı tasavvurlarımızın hayata geçmesinin en önemli öğesi olan gençlik üzerine biçilecek değerlerimiz toplumumuzu ayakta tutar. Hürriyet ve beka davasının formülü de budur. Geçmişte yaşanmış tecrübelere bakıldığında her türlü kutlu davanın önce sahiplerinin, sonra yücelticilerinin hem gençler olduğunu görürüz. Bu kadar mühim bir fonksiyonu icra eden gençlerin bu rolleri ve gücü sadece takvim yaşlarıyla ilişkili enerjilerinden değil, kalplerindeki imandan aldıkları önce ahlak, sonra eğitim ve donanımlarından kaynaklanmıştır. Kıymetli Alperen kardeşlerim, biz Altaylardan kopan çığda biziz. Metehan'ın ordusundaki Çeri de biziz. Alparslan'ın ordusundaki Bahadır da biziz. Selahaddin Eyyubi'nin ordusundaki Aslan da biziz. Kılıç Arslan'la Haçlılara karşı duran da biziz. Fatih önlerinde surları döven de biziz.
Murat Hüdavendigar'la Kosova'da olan da biziz, Yıldırım'la Niğbolu önlerine gelen de biziz. Plevne'de Gazi Osman Paşa da biziz, Kutul Amare'de Fahrettin Paşa da biziz. Çanakkale'de Mehmetçik de biziz, Kıbrıs'ta Mücahit de biziz. Türkistan'daki Yesevi ocağından çıkıp Mostar'da Alperenler tekkesini kuran da biziz. Velhasılı biz 7,5 yıl zindanda, hücrede kalıp Ya Rabbi kahrın da hoş, lütfun da hoş diyen Muhsin Yazıcıoğlu'nun Alperenleriyiz, dava arkadaşlarıyız. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli vatandaşlarım, şu kesin bir gerçek ki milletçe sahip olduğumuz maddi ve manevi kazançların tamamı gelecekte gençlerimize emanet edilecektir. Bu çerçevede umut ışığımız olan gelecek ile alakalı tasarruflarımızı hayata geçirmenin en mühim mimarı sizler, yani gençlerimizdir. Sevgili gençler, göstereceğiniz her türlü gayretten önce bulunduğumuz şartlar içerisinde kendinizi yeniden konumlandırmak durumundasınız. Her şeyden önce her şeyi Allah'a verecek hesaba göre yapmak zorundalığının bilincinde olmanız gerekiyor. Bu anlamda sorumluluk bilinciyle donanmanız işlerinizi çok kolaylaştıracak ve sizleri çok çabuk hedeflerinize ulaştıracaktır. Değerli kardeşlerim, değerli vatandaşlarım, eğitim ve öğretim hiçbir zaman ve şartta taviz vermeyeceğimiz ilk ve birinci önceliğimizdir. Bütün zihinsel ve sosyal değişmeler ancak eğitimle ve öğretimle mümkündür. Aidiyet duygusunu kazanmış, kendisine bir hedef belirlemiş, bulundukları ülkelerin geleceğini kendine dert edinmiş ve kendisini çağın ilimleriyle donatmış bir gençliğin muteber ve muvaffak olmaması mümkün değildir. Malumunuz herkes aklı kadar iman eder ve amel işler. Bu düstur ışığında Alperen ruhlu bir Türk gençliği olarak aklınızı dünyaya ve yaşadığınız ülkemize, Türkiye'ye ilişkin bilgilerinizi genişletmek zorundasınız. Sevgili gençler, her idealist gençlik her alanda kendisini de ispatlamak zorundadır.
Türk İslam davasının temsilcileri olarak bilim alanında, sanat, edebiyat ve kültür alanında üretmek, ürettiklerinizi ve başarılarınızı herkese duyurmakla mükellef olduğunuzu unutmamalısınız. Başka ülkelerin gençliğiyle idealleriniz ve davanız arasındaki tüm engelleri kaldırmanın en kestirme yolu da budur. Alperen ruhlu Türk gençliğinin varlık sebeplerinin başında insan gelir. İnsanımızın ihtiyaç ve isteklerinin karşılanmasını hedefleyen bir vizyon kapsamında yaşadığınız ve temsil ettiğiniz yerdeki insanların her şeyin en iyisini hak ettiğine inanmalısınız. Meşru tüm hakların teminatı sizler olacaksınız. Bunların başında yaşam hakkı gelir. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla, yaratılanı severiz yaradandan ötürü şiarıyla insan sevgisini yüreğinizde hep yaşatmalısınız. Lakin insanımıza, özellikle de mazlumlara, savunmasız çocuklarımızın, kadınlarımızın namusuna ve canlarına kasteden caniliği ortadan kaldıracak da yine sizlersiniz. Kıymetli Alperen kardeşlerim, bakın Türkiye'de son yıllarda özellikle çocuklarımıza karşı çok cani ve sapıkça cinayetler işleniyor. Aynı şey kadınlarımıza ve kızlarımıza da yapılıyor. Son olarak Müslüme evladımızın başına gelenler hepimizin yüreğini dağladı, canını yaktı ve ciğerlerini parçaladı. Şehit kanlarıyla sulanmış bu aziz vatanda bu kansızlar ne zaman oldu da ortaya çıktı? Gerçekten bunu anlayamıyorum. Şimdi her kadın cinayetinde ya da istismar edilmiş çocuk cinayetinde biz ne duyuyoruz? Hak ettiği cezayı alacak. Nedir hak ettiği ceza? Müebbet hapis. Yeter mi? Yetmez. Böyle suçlarda müebbet ya da ömür boyu müebbet hapis bizi şahsen tatmin etmiyor. Aileleri de etmiyor. Hak da adalet de yerine gelmiyoruz. Biz Türk'üz ve Müslümanız. Kısasa kısas istiyoruz. Evet.
Biz bunu söyleyince diyorlar ki Büyük Birlik Partisi Alperenler idam istiyor. Evet istiyoruz. Lakin biz her suç için idam gelsin demiyoruz. Biz sadece iki suç için. Bir, işte Müslüme evladımız gibi ya da Başak Cengiz kızımız gibi genç kızlarımızı, körpe evlatlarımızı kansızca, hayasızca, ahlaksızca, canice katleden sapıklar için istiyoruz. İkincisi de bizzat kurşunu sıkıp bombayı patlatan askerlerimiz, Mehmetçiklerimiz, polislerimiz ve öğretmenlerimizi öldüren vatan haini, katil sürüsü teröristler için istiyoruz. Evet sevgili gençler, sonra düşünce ve fikir hürriyeti sizlerle teminat altına alınacaktır. Maalesef ülkemizde onlarca yıl sırf inancından ve inancının gereği yaşantısından dolayı insanlarımız zulümlere muhatap oldular. Bu süreçlerde Alperen Türk gençliği her zaman ve her şartta inancın, inananların yanında durdu. Ve bundan sonra da bu böyle olacaktır. Dilimize, dinimize, vatanımıza, devletimize, ezanımıza, bayrağımıza, bacımızın başındaki örtüye kim saldırırsa karşısında bizleri, Alperen gençleri bulacaktır. Değerli kardeşlerim, zaman ve mekan aklanmak için bizi bekliyor. Alperen'in anlamı olmak, rengi, sevinci ve onuru olmak durumundayız. Bunun için çok çalışmalıyız. En önem verdiğimiz hususların başında gençlik teşkilatımızın şiddetten ve provokasyondan uzak durmasıdır. Tabii ki nefsi müdafaa için elimize, bilimize, bileğimize, yüreğinize söz geçiremediğiniz zamanlar olur. Lakin siyasi, ideolojik, vatan millet temalı hususlarda sokak çatışmalarından ve kitlevi eylemlerden uzak durmalısınız. Kimse devletten ve kolluk güçlerimizden güçlü değildir. Adalet mekanizması ve güvenlik güçlerimizin yetki sınırlarında olan işlere bizim bulaşmamız mümkün değildir. Bırakın sorun çözmeyi, provokasyona alet olmakla ve hasımlarınızın ekmeğine yağ sürmekle baş başa kalırsınız.
Ha bunu söylerken şunu da söyleyeyim. Biz diğer taraftan elbette ki sokak tecrübesi olan bir siyasi hareketiz. Sokağı da iyi biliriz. Lakin bizim gençlerimize ve bütün milletimize tavsiyemiz sokaklardan uzak durması ve sokağın güvenliğini güvenlik güçlerimizin inisiyatifine bırakmasıdır. Son günlerde sandıkta umduğunu bulamayanlar bugünlerde özellikle marjinal sol grupları ve terör gruplarını öne sürerek sokaklarda çare aramaya başladılar. Ve kendilerine hedef olarak da sokaklara çıkmayı belirlediler. Onlara da buradan diyorum ki sokaklardan uzak durun. Bir kere daha söylüyorum. Esasen biz sokakları da iyi biliriz. Bu süreçleri de tecrübe etmiş bir hareketin mensuplarıyız. Ancak illaki sokak diyorsanız emin olun ki ve bu millet ve bu gençlik size sokakları da sandıkları da dar etmesini bilir diyorum. Kıymetli kardeşlerim, sizlere sorumluluk alanlarınızı hatırlattım. Bunların dışına taşmayın. Hamasetin, kurgu mafya ve sahte vatan kurtaran kahramanlık hikayeli dizilerin, subliminal mesaj veren ve her türlü medya içeriklerinin etkisinde kalmayın. Onların reel dünyayla bir alakası yok. Ayrıca Türkiye eski Türkiye değil. Bu memleketi biz çok seviyoruz ama bilelim ki bu memleketi sevenleri çoktur. Eğitimli, gözünü budaktan ayırmayan, tatlı canlı idealleri uğruna feda etmeye hazır, eğitimli, bizim İbrahim'in delileri dediğimiz her biri kahraman devletin meşru güvenlik güçlerimiz zaten varlar. Değerli Hazirun, Türkiye karşı tarihi bir rövanş duygusu içinde olan ve küresel çapta dünyaya
Devam ediyoruz. İstanbul'da bir sürücü iddiaya göre fren yerine gaza bastı. Kaldırımdaki bir yaya kıl payı kurtuldu. Sürücü 3 dükkan ve 3 otomobilde hasara neden oldu.
Kaldırıma çıkıp yanından geçen otomobili son anda fark etti. Nereye kaçacağını bilemedi. Yayanın kıl payı kurtulduğu otomobil maddi hasara yol açtı.
Ölüm kalım olmadığı için bunun için şanslı sayıyoruz kendimizi.
Kazanın adresi İstanbul Tuzla'ydı. Bir sürücü seyir halindeyken iddiaya göre düşen eşyasını almak için eğildi. Bu sırada da fren yerine gaza bastı. Bu hata az daha can alıyordu. Sürücü direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kaldırıma çıktı. Kaldırımda yürüyen kadın kıl payı kurtuldu.
En son ileride orada artık freni basıyor, orada arabayı durdurabiliyor.
Yaya yaşadığı şokla nereye gideceğini bilemedi. Neyse ki kazada kimse yaralanmadı. 3 dükkan ve 3 araçta hasar meydana geldi.